Merhaba arkadaşlar, Blockly Games oyununun onuncu videosundan devam ediyoruz. Bu videoda sekizinci seviye yapacağız. Labirent bölümündeki sekizinci seviyeden devam edeceğiz. Hemen Blockly Games oyunumuzu açıp sekizinci seviye bu şekilde karşımıza çıkıyor. Ve burada toplam on tane blok kullanma hakkımız var. Yine aynı şekilde hedefe ulaşmam gerekiyor. Bakın burası da yine aynı döngüyü kullanacağız. Çok basit aslında. Ne yapacağız? Kadar tekrarlı. Nereye kadar? Bunu tekrarlı. Hedefe ulaşana kadar. Yani pembe yere ulaşana kadar. Ne yapsın? Eğer benim yolum ileri ise, ben yolum ileri ise bir adım ileridesin. Eğer benim yolum sola dönüyorsa, sola, sola giden yol varsa ne yapsın? Sola dönsün. Bakın sola dönüyor. Burada da sola dönüyor. Bakın bir de sağa dönmeler var. Görüyor musun? Şurada sağa dönmesi gerekiyor. Burada da sağa dönecek. Burada sağa dönme olduğu için eğer şuraya kadar bir yapalım. Bak şimdi. Şu an ilerliyor. Herhangi bir sorun yok. Sola giden yol var mı? Var. İlerliyor. Sola giden yol var mı? Var. Döndü, ilerledi. Şimdi bakıyor. Sola bakıyor. Görüyor musun? Sürekli sol ve ileriye bakıyor. Ne ileride yol var ne de solda. O zaman neyi ekleyeceğim ben buraya farklı olarak? Sağa giden yol var mı diyeceğim. Eğer yolum ileri değil de sağa giden yol var ise bu sefer ne yapacak? Sağa dönecek. Bakın bunları yer değiştirdi. Kaç tane bloğum kaldı? üç tane bloğum kaldı ama sanki bu bloklardan ben bu bölümü bitireceğim. üç tane blok daha eklememe gerek kalmayacak. Şimdi programı çalıştıralım bir bakalım. İlerliyor. Sola giden sağa giden yol yok. Bakın üç koşula da bakıyor. Sola, sağ, ileri. üç koşulu da kontrol ediyor. Kontrol edip ilerliyor. Her seferinde kontrol edip ilerliyor. Çünkü hedefe ulaşana kadar bunları yapması gerekiyor. Sağa giden yol var mı? Var. Sağa dön. Sola, sağa, ileri, ileri koşul sağlandı. Sağa giden yol var mı? Var. Sağa dön şeklinde. Sola giden yol var mı? Sola dön. Sağa giden yol var mı? Sağa dön, ilerle. Bakın daha üç blok yapma hakkım var iken biz toplam on bir tane blokla bunu bitirdik. on bir satır komutla bunu bitirdik. Şimdi döngümüz de bu şekilde. JavaScript döngümüz. Diyor ki hedefe ulaşana kadar while döngüsü belli sayıda tekrarlı. Belli sayıda neleri tekrarlı diyor. Ee, eğer diyor yolum ileri ise ilerle. Bir adım ilerle. Yok eğer yolum sol tarafsa, sol tarafa dönmem gerekiyorsa sol tarafa dön. Yok eğer benim yolum sağ tarafsa, sağ tarafa dönmem gerekiyorsa, eğer sağ tarafta yol varsa ne yap diyorum? Sağ tarafa dön diyerek burada on bir tane satırla ne yaptım? Bölümümü bitirdim. Bu şekilde Bu bölümü bitirerek artık kaçıncı bölüme geçeceğiz? dokuzuncu bölüme geçeceğiz. dokuzuncu bölümde, dokuzuncu seviyede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.